At bakayım Yunus abi. At. Aha olacak ya. olacak olacak. Ver bir tane de ben yapayım. Ver. Ah. Ver dur dur şunu. Çek elini sen bir. Verdin mi? Masa bir Düştü elimden düştü. Düştü. <gülüyor> <gülüyor> Yapamadım. Bak. Böyle oluyor. Ben yapamıyorum o kadar hızlı değil ya. Bir yap bir dene. Olacak anneciğim olacak bir yapsana. Ya. <laughs> hızlı ol ya, biraz oluyordu. hızlı ol. Hızlı Hadi yap ben bir daha. Düştü. düştüm, düştüm ha Biraz daha dikkat et. Heh. Olacak olacak ya. Kim sevdi. Kim gelecekti? Biri mi gelecekti? Ya Metin bakkala gitti. Abur cuburcu istiyor canım dedi. Bu, bu saatte. saatte. Evet. Bir bak bir bak koş kapıyı aç. Koş bir kapıyı <laughs> aç. Bir koş kapıyı aç. Bir koş kapıyı aç. Bu saatte. Metin. <laughs> ya senin işte dışına bakıyorum. Neden işte. bir, bir şey söyleyeceğim. Neden benden <laughs> habersiz çıktın sen? Ya yani anne işte bir şey var. Sen demeyin. bu kadar... Bunlar ne ya? Sen bunların hepsini ye. Benim adım da Yunus Emre değil tamam. Allah'ım bu kadar abur cuburu sen gidip ne yapacaksın ya. bu kadar abur cuburu? Ola artık yani. mi? Dükkanı istedim. satın almış. İstedim Metin Yunus, Metin Ali. İstedim, tamam istedin abur cuburları aldın. Çok güzel. Ne yapacaksın bu kadar abur cuburu? Hiç harçlığın ya. kaldı mı? Bence borca da girmiştir. Bence de borca girmiştir. Bu kadar abur cuburu ne yapacaksın sen? Hı. Ne yapacaksın? şimdi? Metin Ali. Ne? Bu kadar burcu ne yapacaksın anneciğim yani sen? Ya sen bugün benim sinema var. kimse bana ne kaçmayacak Şurada kendime yer yapacağım. Tepsi de ayarlayacağım. Hep sinema yiyecek. keyfi için. Ya evet ya. Bence bir i̇şte şey Bir tane etmemiş. Hepsine iki tane almış. Metin Ali. Hmm. Hiç sinema öyle a -a yapma. Var. Tamam keyfini yap ama hepsini yiyemezsin. Ne kadar da sadece birkaç tane şey Yarısından daha fazlası. Bilmiyorum anneciğim. Yarısını yiyeceğim. Yarısını Zıkalım. yiyeceğim. Tamam. Ya, ya, ya. Tamam. Hayır anneciğim alma alma. Ya ya. Tamam tamam, sen istersen topla bunları götür tepsini hazırla. Ay. Yürü sen de yürü sen, sen de. Metin Ali. Sen istersen götür anneciğim tepsini hazırla hepsi böyle ortalıkta kalmasın. Koy poşetini. al Kaçtın mı? Yok, <laughs> poşetini koy, koy poşet. Orada orada anneciğim. Koy. Tepsi, hadi tepsini hazırlayalım sonra sinema kedi yapalım seninle. Hadi bakalım. Hayır ben tek yiyeceğim. Ya biz de yiyeceğiz. Aa. Hı -hı. Zeynep, ya ben şey tek başına mı yiyeceksin? E ya sen ne aldın bakayım sana bakayım eli. Oo bayağı sen de götürmüşsün. Topladık. Hadi bir şey yapalım. Şey tek başına mı yiyeceksin? Yunus sen Yunus sen Metin Ali ya. hadi anneciğim topla poşeti koy. Yunus Ali sen de burada bak. Tamam, dur, burada var. Tamam dur. Dur poşete koy. Poşetin gerek yok diyor. Hemen mutfağa. Yok yapayım. yok o ya hayır yok. Hadi kalmasın. Elinden düşerse yer yeme şeyini. Hayır yemesin yemesin ki. Yok, yok yok birkaç tane tek Metin Ali hmm. birkaç tane tek ayarlayalım anneciğim tamam mı? Aa, hepsi hepsini yeme yemeyeceksin. Hah. Şimdi getir koyma sen anneciğim. Ha, Tepsi ha tepsiyi mi? getir, tepsiyi de getir. Hadi bakalım anneciğim. Hadi tepsiyi getir anneciğim. Getir. getir, bakalım. Şöyle. Anneciğim ha. fazla fazla koymanı istemiyorum tamam mı? Azıcık koy iyalini yersin. Hastalanırsın. Bu kadar burcu buraya yersen hastalanırsın. Hadi. Bir cim. çek. Hadi bakalım. Bir. Arkadaşlar şey. Metin Ali sinema e, keyfi için tepsi hazırlıyor. Hadi bakalım. İçeceklerimiz. Evet, evet, şefimiz Metin Ali. Bakalım bize nasıl bir tepsi hazırlayacak. Metin Ali evet. e, bizim için de ayarla. ha. Tamam mı? Bilmem. Bilmem değil oğlum bize de ayarla hadi. Aa, Koy en sevdiklerimi koyacağım. En sevdiklerini kişer ikişer tane niye koyuyorsun hepsine ikişer tane mi yiyeceksin? Evet. Hmm. Maşallah. Zaten sen bunların etini yersen komaya girersin. Ne? Sakız çık. Oğlumun keyfine bak. Bir tane de yetmiyor. İkişer tane almış. Oğlum. Hadi bakalım. Bu kadar yeter. Metin hadi. Metin hadi daha koyma. Hadi anne. Misin? Oğlum tüm poşeti Biraz koydu. Bir daha koyayım. Tüm poşeti Biraz koydu. Anneciğim. Allah. Anneciğim, keşke hiç gelmeseydik mutfağa. Hı. Metin Ali, Hı. biz keşke hiç gelmeseydik mutfağa. Niye ki? Hiç ben gerek ben yoktu. Tepsiyat. Hadi bakalım, şöyle bir uzan Metin Ali. Koy şöyle. Hadi bakalım. Aa. Filmini aç. Işığı kapatalım mı Metin ben Ali? Kapat. Gerçekten mi? Gerçekten de ışığı kapatıyor. Peki şu çocuk ne olacak? Bir şey Hayır. yemeyecek mi? Komaya girmeye düşünüyor. Evet. Ana sen de bunu. Ben bunu yemeyeceğim. Ben kek istiyorum. Abi <laughs> Allah senden razı olsun be. Bakayım sana ne verdi. Hadi sen de bunu al hadi. <laughs> Kocaman erkek. tepsiden. Bak kara hadi karamı Aynı kaptın. Karamı kaptın. Tamam. Hadi ben gidiyorum. Işığı kapatayım mı? Kapa. Sinema keyfinize başlayabilirsiniz. Abi bu biraz fazla oldu. <laughs> Hangisinden? Çok fazla var. Hangisinden başlayacağım bilmiyorum. Tamam, hadi ben, ben gidiyorum. Işte. Hayır! <laughs> hadi bakalım, ben gidiyorum. Sen istediğinden giyebilirsin. Şimdi çiğ köftemiz için marul eksik. Arkadaşlar, Yunus Emre bize çiğ şey, dürüm kopazı. yapıyor. <gülüyor> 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 evet, Yunus <laughs> şef... Emre. Efendim, efendim? Ne yapıyorsun anneciğim? Hani ne koyduğunu Şu an işte son yutuşlara doğru geldim. Hı. Marul eksik. Marulumuzu bir güzel yıkayacağız şimdi. bakalım hadi. Demirler eksi koyacağım değil mi içine? Evet. Şey acı ber turşusu da çıkarsan acı berli olsun güzel oluyor. Sen ee, acı gelmez mi? Yok yok ben seviyorum. Tamam. Hı. Hadi bakalım. Şunları bunu şuraya koyalım. Turşu ile alalım. İki tane alıyorum. Al. Sen yiyecek misin? Evet. Acılı yiyecek misin? Hı? Acılı yiyecek misin? Acı tamam. ]miyorum. Tamam. Doğal evet. kayıtlı bir tane var. şu ikisini koyayım. Tamam olsun diye. Hadi bakalım. Evet tamam, arkadaşlar, ee, aşçımız Yunus Emre, evet. Master e katılacak mısın anneciğim? Oo Master Chef birinciliği bende. Gerek bile yapayım. yok bence katılmana, o kadar birincisin evet. ki. Şöyle yapayım ben. Bakayım. Umarım güzel bir sonuç. Güzel güzel. Üstünü mü kesiyorsun? Yok, zaten ufak bir çizgi atıyorum. Hı, -hı. İşte kopartıyorum. Hadi bakalım. Şöyle acılı. Bu benim mi senin mi? Senin. Tamam. Bir seviyene göre. Oğlum biraz fazla acı gibi geldi bana ya. Marul da koyacağım. Hı. Şöyle dur. Hadi bakalım. Şöyle yapayım. Evet arkadaşlar. Bugünkü menü Yunus Emre'ye ait. Evet. İnşallah acıdan ağzımız Hı. fazla yanmaz. Sen istedin. O turşun acısına bağlı. Yok ya ben seviyorum turşuyu. Fazla acı değil bu şöyle yapalım. Hadi bakalım. Doldur içini. Şimdi Nar son malzememiz. Ben narikşi çok ee, Yunus Bey ben çok nar ekşisi seviyorum da. Bol bol tamam. doldurabilirsiniz. Doldurabilirsiniz. Hadi bakalım. Şöyle. Oo. Evde ya. Sanatını konuşturuyorsun anneciğim. Evet. Şuraya imzamı da atayım. Aferin imzamı da <laughs> at. Tamam. Evet arkadaşlar. Tamam. Şimdi tek tamam. kısmını bunu sarmak lazım. Umarım konusu. dağılmaz Emre ya. Dağılmaz. Hadi bakalım. Şöyle. Güzelinden. <laughs> Afiyet olsun. Allahım, Allahım. Güzel Biraz naraki döküldü. Üzerine de imza at istersen. Hadi bakalım Hadi. kendine de yap. Tamam. Arkadaşlar harika görünüyor. Şimdi. Evet arkadaşlar. Ee, şef Yunus Emre hızını alamadı ve... Yunus Emre bir bak istersen. Bir tane daha. Gözlük taktı en sonunda, Nusret'e özendi. Hadi <laughs> bakalım. Ben yedim benimki çok güzel. Acılı olmuş ama ben acılı seviyorum. Bakayım seninkine. Acı koyacak mı içine Yunus Emre? Yok sevmiyorum ben. Acı. Hadi bakalım Nusret efendi. Nusret Emre. Hadi bakalım. <laughs> Nusret Emre. Ne kesin turşu mu? Hı. Şöyle güzelce. Hadi ben bakalım. de bol turşu seviyorum. Şöyle. Ben de acılı. Acılara yürüyoruz olsun Şöyle. Emre çok güzel olmuş ha. Hı. Nusret Emre'nin eli değildi. Ne diyorsun oğlum? Hadi, Hadi bakalım. bakalım. Şimdi bir imza daha atacağız. Şöyle. Hadi bakalım. Şöyle bir imza. Tamam. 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 Şimdi ellerine sağlık. Ellerime sağlık. Oturabilirsin istersen. Yok, böyle daha şey oluyor. <laughs> Nusret Emre. Hmm. Hadi bakalım. Şuradan başlayalım. Otur istersen. Bak. Benim karşılıklı seninle karşılıklı. Masamız biraz battı ama. Tıkayım <laughs> seninkine. Nasıl olmuş? Tamam. Emre çok güzel görünüyor arkadaşlar. Seninkini daha fazla için köfte koydum. Evet benimki çok dolu dolu olmuş. <laughs>